Ömer'le evlenmeyi kabul ediyorum. Ömer'le evlenmeyi kabul ediyorum. Ömer kabul ediyorum. Yok artık. Ama... Ama sen aşık değilsin ki Ayşe. Nasıl aşık olunur ki? Nasıl sevilir mesela? Kendini unutup başkası için nasıl nefes alınır? Ben bunların hiçbirini yaşamadım. Ben daha önce hiç aşık olmadım. Yalanla aşk yan yana gelebilir mi? Aşk gerçek olabilir mi? oldu bu iş ahretlik oldu bu Ay. iş. Kendi çok güzel oldu. Baba çok mutlu Çok. Hayır. Sen de mutlu ol inşallah. Yavrum. Hayırlı olsun. Sen de baba anneciğim. Baba ha, anne. Hadi oğlum sen de git de al anla kayınbabanın ellerini. Ümür oluyoruz Celal'cığım hayırlı olsun. Babacığım. Ver bu darbeleri. Anneciğim. Yavrum, hadi sen de git annenle babanın elini öp. Hadi. Hayırlı olsun kızım. Utandı yavrum, utandı. Ayşen. Ayşen. Birader, ne derdin var bilmiyorum. Ama o masada söylediklerin yüzünden... ...sana bir şemar borcum var. Misafirler gidince hatırlat. Bu harikada şotokadı çoktan hak etmişti de... ...sonu bize yaradı. Ne diyorlardı? Her şerde bir hayır değil mi? Bu evliliğin şerri desem mi olacaksın? Gerekirse olurum birader. Cık, olamazsın. Oldurtmam. Bak eğer siz ikiniz bir daha bu işe burnunuzu sokmaya kalkarsanız... ...bu kadar kibar uyarmam haberiniz olsun. Allah'ını seversen nasıl uyarırsın? Şşş ateş, ateş. ateş Onun da zamanı ateş. gelince Annemler şu an Meran'la da... ...eğer bu evde biri dövülmesi gerekiyorsa... ...tamam E tabii tokat ağır geldi. Benim kocamın da bir gururu var. Kocanız.